Merhaba sevgili arkadaşlar. Seslere dikkat edin. Doğanın içindeyim. Ee, bugün arılarıma kat vereceğim. Ee, kendi usulümle, bu işin bir sürü doğrusu var. Herkesin kendine göre bir kat atma şekli var. Şimdi ben e, bugün Mayıs'ın yirmi altısı yirmi yedisi, bu mevsimde artık e, ısıyla ilgili, soğukla ilgili bir risk yok. Bundan sonra inşallah öyledir. Etrafta bolca nektar var. Arı alabildiğine döneminin en hızlı gelişimini yaptığı sıralar. Bu şartlar altında e, kovan çok sıkışmadan çok sıkışmadan ona artık yolunu açmak için kat vereceğim. Olayımız o. Şimdi sizinle beraber yapalım. Körümüzü bir yakalım. Şu an bulunduğum yerde talaş falan yok. Ama fark etmiyor. Doğada yakabileceğimiz bir sürü şey var. Şöyle şunu bir atalım şuraya. Peşi sırada. Şu otlardan. Evet. Kör <laughs> Körümüzü yaktık. <laughs> Biraz dumanlı oldu. Şimdi işleme başlamadan önce kovanın önünden şöyle bir iki fıs yapıyoruz. Niye yapıyoruz? Şimdi arkadaşlar, ee, arıyla çalışırken duman kullanmamız gerekiyor. Bunun birçok faydası var.
Dumanı gören arılar bala hücum ediyor, karnını doyuruyor ve artık bizi sokamıyor. Bu bilinen bir şey. Ee, en az bunun kadar önemli başka bir şey daha var. Arılar tehlike anında salgıladıkları feromonlarla diğer arıları da alarma geçiriyorlar. Bizim bu dumanımız o feromonları bastırdığı için e, kovanların, diğer arıların huysuzlanmasını biraz daha geciktiriyor. O açıdan duman önemli. Şimdi Bismillah diyerek kovanımızı açalım. Geçen haftadan buna kat atmaya ben karar vermiştim zaten. Şimdi şu, şu yoğunluğu görüyorsunuz. Şuradaki yoğunluğu görüyorsunuz. Arılar artık sığamaz hale geliyor şeye. Kovanlara sığamaz hale geliyor. Sıcak havalarda bu daha da bu risk daha da büyüyor. Dumanımızı verdik. Katımı da şuraya ayarlayayım. Katımı da buraya ayarlayayım. Şöyle. Hem kontrol edeyim hem de yukarı çıkaracağım çerçevelere karar vereyim. Ee, bunun yanı sıra kovana kat atıp atınca oluşacak boşluğa koymak üzere mum çektim. Taze mum. Olsaydı da kabarmış olsaydı ama olmadığı için normal taze mumlardan vereceğiz. Ben şimdi kontrol amaçlı şuradan bir bakayım. Haydi bakalım. Burada akasya. Akasya bölgesi şu anda. Görüyorsunuz maşallah. Durun size göstereyim. Size göstereyim. Arkadaşlar Mayıs'ın yirmi altısı yirmi yedisi akasya balım sırlanmış. Kokusundan da belli zaten. Şimdilik sen şurada dur. Sırayla bakacağım. Hem kovan kontrolü yapmış olacağım hem de yukarı çıkaracağım çerçeveleri belirlemiş olacağım. Böyle bakıyorum. Neye bakıyorsun derseniz, öncelikle benim için günlük yumurtanın olup olmaması önemli. Ki var. Günlük yumurtamız varsa anamız var demektir. Anayı bulmak için uğraşmayacağız.
Sen de şurada dur. Hay maşallah. Bu Perşembe gün verdiğim çıtaydı. Bugün pazartesi. Bir güzel kabartmış. Birazına mum, birazına bal doldurmuş. Şey, e, birazına yavru, birazına bal doldurmuş. Tamam. Günün farkında. Şöyle kenara alayım. Hoppa. Nektarın gelmesiyle beraber yavrulama biraz geri düşmüş arkadaşlar. Çok baskın yavrulama yok. Bakın balda bal kemerini görüyorsunuz. Bayağı çerçeveler ağırlaşmış. Hop. Sana bakalım. Poleni var. Balı var. Yumurtası var. Oh. Maşallah maşallah. Ufak tefek bizi şöyle sürprizler bekliyor. Bunun içinde var mı bakalım. İçi boşmuş. İçinde olaydı şey derdim. Yüklük derdim. Anamız da burada. Maşallah. Tanıştık. En sonunda kendisiyle tanıştık. Sevgili kraliçe. Gayet güzel. Full kapalı, çakılı. Çık, çıkmaya yakın çerçevemiz. Sen gel bakalım. Güzel kabarmış. Hop. Bunda yavru yok. Sadece kabarmış ve bal atmış. Sanırım bu sıralar e, yaklaşık bir haftadır yağmur yağmıyor. Bunun etkisiyle e, bol miktarda nektar gelmiş, bal gelmiş. Dolayısıyla anne yavruyu kesmiş artık. Şöyle. Bir de sana bakalım. Maşallah. Tamam. Gayet sağlıklı.
<laughs> Şurada da bir yüksük gibi bir şey var. Bakıyorum içi boşsa sıkıntı yok. İçi boş. Güzel de bal gelmiş maşallah. Tamam arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Yukarı koyacağımız çerçevelere karar vereceğiz. Bu çerçeveler hangi çerçeveler olacak? <clears throat> Şimdi kritik sorulardan biri bu. Eğer yukarı yavrusuz çerçeve koyarsak arının yukarı çıkmayacağı daha önce tecrübeyle sabit. Ben bunu yaşadım. Arının yukarı çıkması için yukarı yavrulu çerçeve koymamız gerekiyor. Ama yavrulu çerçeveyle beraber yavrunun besleneceği e, ballı çerçeve de çıkarmamız lazım. Sadece kuru kuruya yavru çıkardığında sağına soluna kabarmamış petek koyarsan o yavru için biraz tehlike arz eder. O yüzden yukarı çıkaracağımız çerçevede öncelikle bir tane ballı duvar, yani o aşağıdaki ballı duvarımızı alıp görüyorsunuz. Bu ballı duvarı en kenara, onun yanına işte çıkmakta olan, çıkımı yakın e, yumurtalı çerçeveyi yukarı. Aşağıda oluşan, aşağıda şimdi iki tane boşluk vardı. İkinci sıraya en başın bir yanına bir tane kabaracak mumu buraya koyuyorum. Sonra buranın düzenini bozmadan, sizin hiç düzeniniz bozulmasın, bozulmasın, arada kesme falan olmasın diye şöyle bunu sıkıştırıyorum. Sıkıştırıyorum. Hop. Şu çerçeveyi bir daha kontrol edeyim. Eğer yavru varsa en dışa koyamam. Çünkü üşüyebilir. Bakıyorum. Bu çerçevede yavru var. Bunu en dışa koyamam o yüzden. Seni şöyle bir kenara ayırayım. Yavrulu çerçeveleri, yumurtalı çerçeveleri en dışa koyam koyamayız arkadaşlar. Onun yanına bir e, şey duvar için ayrı bir şey koymamız gerekiyor. Evet, bu elimdeki duvar için daha uygun bir çerçeve. Duvara bunu ballı, bol miktarda ballı çünkü.
Onun yanına yavrulu çerçeveyi ve son kabaracak olsa da kabarmış koysak ama olmadığı için onu koyamıyoruz. Dolayısıyla kabaracak çerçeveyi, taze çerçeveyi buraya koyuyorum. Şimdi burası tamam. Katımızı neredeyse attık. Getiriyoruz. Burada ikinci bir yol ayrımımız var. Ee, havanın soğuk olabileceğini düşünürsek buna Z şeklinde bir çuval koyabiliriz. Bu bir ihtimal tabii. Bu bir ihtimal. Koyup koymama konusunda ben de kararsızım. Ama şimdi kovan içinde büyük bir boşluk oluşsun istemiyorum. Kovan içinde büyük bir boşluk oluşsun istemiyorum. O yüzden kovanın şu kadar kısmına koyacağım arkadaşlar. Buna şimdi karar verdim. <laughs> Yani koymayacaktım aslında da. Sonra düşündüm. Ee, hava birden bozar, soğur. Orada boşluk oluşur. Arıyı üşütmeyelim hiç yok yere. Bunun için ne yapıyoruz? Arının yukarı çıkabileceği kadar üç çıtalık bir boşluk bırakıyorum. üç çıta. Sonra getiriyorum. Katımı üstüme hoppa, yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, katımızı attık. Peki ya şimdi? Peki ya şimdi? Bunun da yanına hepten boş kalmasın, yavrular boş kalmasınlar diye bir tane boş çerçeve koyuyorum. Olur ya sıkışırsa, arı sıkışırsa diye, e, yavrular da hepten açıkta kalmasın diye boş mumlu çerçeve koyuyorum. Şimdi yavrunun yanına bir tane daha dışta kalmasın, boşta kalmasın diye mum koyuyorum. Varsa kabarmış veya ballı polenli. Yoksa mecburen e, normal ham mum. Ham mum koydum arkadaşlar. Arılar zaten bakın hemen koyar koymaz e, yukarıdaki yavrulu arıları üşütmemek için, ona sahip çıkmak için doluştular. Evet, katımızı attık. Üzerine de şöyle turbo tipi ben e, bunu daha faydalı buluyorum. Şuralarda havalandırmaları var diye arıları da içeride bunalmıyorlar. Sirkülasyon güzel oluyor.
Evet, vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Ee, bir katımızı daha burada attık. Nice nice katlara atmayı hep beraber Allah bana nasip etsin. Siz de izleyin, <laughs> tamam mı? Ee, basit olarak kat atma bu şekilde arkadaşlar. Kafanızı çok karıştırmasın. Ee, arıcılıkta birden fazla doğru var. Herkesin doğrusuna saygımız var. Belli noktalar var. Arıyı çürüklüğe uğratmamak için, üşütmemek için yavruyu bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Zamanına dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, ve şunu da bilmemiz lazım ki mevsimi kaçırmamamız lazım. Yani şu an çok bereketli bir sezon. Ee, Mayıs'ın sonları, ana akımın e, gelmeye yakın olduğu zamanlar bol bol arıyı çalıştırmamız lazım. Sıkışmasın boşuna, bol bol. Zaten bundan sonra çok da şey olmaz. Ee, oğul da olmaz. Çok da arı sıkıntı yapmaz. Geniş geniş çalışsınlar diye böyle yaptık. Bu videonun da sonuna geldik. Ee, görüş alışverişleri için her zaman varım. Olumlu eleştirilere her zaman açığım. Efendim, bildiklerimi paylaşmaktan mutlu oluyorum. Ee, siz de bildiklerinizi bizimle paylaşırsanız herkes istifade etmiş olur. Herkese bereketli, bol sezonlar diliyorum. Sevgiyle kalın, esen kalın.